Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Yeni bir video ile karşınızdayım. Geçen hafta hatırlıyorsanız fare saldırısından ötürü kaktüslerime, şurada canım kaktüslerim yanında duruyor, çekememiştim bu videoyu. Şimdi bu hafta sizlerle geçen hafta çekmek istediğim videoyu çekeceğim. Ne yapıyoruz bugün? Bu kebap şişleriyle bir tane ahşap palet yapacağız. Hani bu böyle yük taşımak için kullanılan büyük paletler var ya, onların minyatürünü yapmaya çalışacağım. Aklıma öyle bir esti, bir yapayım deneyeyim dedim, yapabiliyor muyum? Hatta ben az önce bir videoya başladım. Uğraştım biraz ama düşündüğümden zor oldu. Bana böyle küçük tezgah üstü bir testere lazımmış bunu yapabilmem için. Dremelimle yapmaya çalışıyorum ama testeresi o kadar şey ki yani böyle düz kesemiyorum. Düz kesemediğim için de çok istediğim gibi olmadı. O yüzden düz kesmeye çalışırken de video tam yarım saat sürdü. Ama ben size ufaktan anlatayım. Öncelikle paletlerde küçük kare kare şeyler oluyor ya. Paletteki tahtaları birleştirmek için bir ufak parça var ya. Onu şuraya hemen koyarım böyle görmeniz için. O parçaları yapmak için ben şöyle bu 3 tane çöp şişi birbirine yapıştırdım. Şu şekilde sımsıkı bir şekilde yapıştırdım. Sonra ondan küçük küçük şöyle küp parçaları kestim. Gördüğünüz gibi hatta <laughs> keserken biraz yandılar. Bu küp parçalarını kestim. Küp parçalarını keserken tabii yarım saat falan geçti. Hepsi istediğim güzelliklerde olmadı ama yani videoyu çekmem lazım. Videoyu bitirmem lazım. Çünkü yarın Bursa'ya gideceğim. Biraz işlerim var. Bursa'ya gidebilmek için de bu videonun bitmesi lazım. Yani bir şekilde yine aşırı mükemmeliyetçiliğimi konuşturamıyorum maalesef. Hep aceleden. Nedense çok zamanım yok. İşten spora gidiyorum. Spordan eve geliyorum. Sonra video çekmeye çalışıyorum falan. Zor oluyor. Aslında bunları ben bir günde değil de birkaç ayrı günde çekmeye çalışsam çok güzel olacakmış. Neyse şimdi işimize devam edelim. Ben şu küpleri kestim. Şimdi de paletin tahtalarını keseceğim. Onun için de şu gördüğünüz çöp şişlerden 10'ar santimlik ufak ufak parçalar keseceğim. Onları da sizin gözünüzün önünde kesivereyim bakalım. Umarım becerebilirim. Toplayamadım.
Evet. 10'ar santim, 10'ar santim. Bunların hepsini kestim. 10'ar santim kesemedim mi lan? Yani böyle 10'ar santim şeklinde kestim. Kesildiği kadar. Şimdi tek tek yapıştırmaya başlayacağım. Önce şuna 3 tane. Onun ortası 5. Şöyle cetvelle bir tane ortasına, bir de en kenara yapıştıralım. Bir dertlendi bu, ben <laughs> anlamadım bunu. Niye böyle bir dertlendin ama? Canım. Bak ne yapıyorum sana biliyor musun? Aynı şekilde sizlere de fıslattım. Evet, paletin şöyle şu parçasını yaptık. Bundan 2 tane daha yapacağız. Keşke bir tane daha kameram olsa. İnşallah Ali'ciğim gönderirse diğer telefonumu olacak da hala gönderemedi maalesef. 3. Hemen şunları da sıkalım. Bu da oldu. Hemen bir tane daha yapıyoruz. Ve 3. Şimdi bu paletimizin üstüne bu sefer tahtalarımızı yapıştıracağız. Hemen şuna. Az önce ortaya yapayım. Bence sanki daha iyi olacak. Bırak. 1, 2, 3. Hızlı üretime geçmem gerekti bu sefer. Ortasını bulalım. Ya da şöyle yapalım. Evet. Şu an bence okeyiz.
Yani neredeyse tamam sayılır. Sadece şu üst sıraya tatlılarımızı dizeceğiz. Dremel ile böyle bir sorun yaşayacağımı bilseydim. <laughs> Yani keşke bilseydim. En azından kendime ilk önce ufak tezgah üstü bir testere alırdım. Ya da tezgah üstü bir testere yapardım. Ama şimdi ne düşünüyorum biliyor musunuz? Bir dahaki videom ufak bir tezgah üstü testere yapmakla alakalı olsun. Ve böylece böyle küçük ahşap işlerini yaparken ben de düz kesebileyim şu zıkkımları ki işlerim düzgün olsun. Evet. Bence oldu. Gördüğünüz gibi küçük ahşap paletimizi yapmış bulunmaktayız. Sadece işte o Dremel'i yaşatacağı şeyi düşünemediğim için yanıklarımız mevcut. Ama bence çok tatlış oldu. Okay. Artık şey olarak kullanabilirim bunu. Saksılı. Göremiyorsunuz tabii şöyle. Saksımın altına koydum. Palet. Neyse. Yani daha vasat bir şey çıkar diye düşündüm Dremel'le yaparken ama sonradan böyle bu kadar tatlış bir şey çıkınca açıkçası sevindim. Şuradaki biraz aralığı eşit yapamamışım. Ama onun dışında güzel oldu. Bayağı da sağlam oldu ha. Bayağı sağlam oldu hem de. Ses etme. Ben bunu yarın iş yerime götürüp bardak altlığı olarak kullanırım. <laughs> Çok tatlı değil mi? Başardım. Bu videonun da altından çıktım. Allem ettim, kullem ettim. Onu yaptım, bunu yaptım ve çıktım. Başarılı bir sonuç bence. Yani ilk deneme için iyi. Tecrübesizlikler işte tamamen. Yani şu Dremel'in bana böyle gıcıklık çıkaracağını bilemezdim. Yapabilecek bir şey yok. Ben de artık bu videoyu burada sonlandırayım ki yarın Bursa'ya gideceğim için hazırlanmam gerekiyor. Aslında bu videoyu siz izlediğinizde ben İstanbul'da olmuş olacağım ama olsun.
Bursa'dan İstanbul'a geçmiş olacağım. Aynen. Her neyse. O zaman ne yapıyoruz arkadaşlar? Bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni sevmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Şirinlikten öleceğim. Bay bay.